Onları sakındırdı. Anil hamri, içkiden, inde huduri salati. Ha, ilk olarak bu geldi diyor yukarıdaki ayet. Yani evre evre veriyor müfessir. İlk olarak yukarıdaki ayet geldi. Sana içkiyi ve kumarı soruyorlar. De ki büyük günah var ikisinde de. Faydaları da var ama günahları daha büyük. Bu ayetin nüzulüyle birlikte bazı kimseler e, günah daha büyükse, günah boyutu daha etkinse biz uzaklaşalım diye kendileri hüküm çıkarmışlar. Bazıları içmeye devam etmiş. ثُمَّ اِنَّهُ daha sonra Cenab-ı Hak نَهَاهُمْ عَنِ الْخَمْرِ onları yasakladı. اِنْدَ حُدُورِ الصَّلَاةِ namaz vakitleri geldiğinde. Bu da bizim okuduğumuz ayet. Yukarıda okuduk. Namaza yaklaşmayın sarhoşken. Kema fi hâzihil ayet, bu ayette olduğu gibi. Bu daha bir toplumu içkiyle arasını açtı. Çünkü yani sabahtan akşama kadar beş vakit namaz cem etmiyorsanız eğer e, sarhoşluk içki almaya oldukça
Evet.
eyyühellezîne âmenû, ey iman etmiş olanlar, innemel hamru, muhakkak ki hamr içki, vel meysiru ve meysir kumar, vel ansabu vel ezlamu, ansab o dikili taşlar, ezlam falokları, bunlar ricsun min ameli şeytan, pisliktir, şeytanın işleri işlerindendir. Devamında ne diyor? Fectenibuhu, uzak durun
Öyleyse.
ondan. Fectenibuhu, ondan uzak durun. E bu ayet nehyetmiyorsa yani daha ne? Bir de uygulama var.
Şeytan pislik.
Yani Hazreti Peygamber döneminde böyle ortala, ortalıkta Hazreti içtikleri halde Hazreti Peygamber'in müsamaha gösterdiği, olur o kadarcık içme dediği böyle kimseler görmüyoruz. Bu, bunun yasaklandığından sonra. Yani ayetlere gözünü kapayabilir bir insan ama uygulamaya nasıl kapayacak gözünü?
Medine'de olmuş, ne olmuş?
O kadar adam sıkışmış ki azıcık içeyim diyor. Hazreti Peygamber ona bile bir yudumluk müsaade etmemiş. Eğer kat'i bir tahrim olmasaydı.
Bu hadis sahih değil mi hocam? Getiren götüren haram,
Hediye edilmiş Hazreti Peygamber'in kendisine. Almayınca o da satışa gönderiyor.
Yok, yedi sınıfa lanet okuyor ya hocam. O hadis hassas Aracı olana, getirene,
getirene götürene satana taşıyana.
Onu hatırlamadım ama adam satışa gönderdiğinde Hazreti Peygamber bunu içmesini yasaklayan satışını da yasakladı diye müdahale ediyor.
getirene.
Adam da döküverdi diyor. Hazreti Peygamber'in gözünün önünde gerçekleşiyor bu sahne. Bir yolu olsaydı herhalde o, o yola kolaylığı, kolaylığa yönlendirmeyi nitekim seviyordu. O yola yönlendirirdi.
وَمَعَ هَذَا bununla birlikte. Şimdi bu tedrici süreç, aşamalı süreç böyle müptela olunan, yani alışkanlık doğuran bir şey ile kulların arasını açmada Cenab-ı Hakk'ın tatbik ettiği tedrici bir şey. Bunda örnek almak lazım. Demek ki böyle adam siz tevhidi anlatırken yanı sıra da bak içkiyi de bırakacaksın demeye hacet yok yani. Dur bir adam bir tevhidi kabul etsin. Bir yandan ona Kur'an'ın ilahi vahiy olduğunu anlatırken yanı sıra da durduk yerde adama böyle şeylere girip yani adamı zorlamamak lazım. O kabullendikçe, ondaki iman zamiri, iman damarı güçlendikçe onun üzerine yüklenmeli yeni yeni şeyler. Hazreti Ayşe açıkça söylüyor ki ilk gelen ayetlerde Cenab-ı Hak bize birliğini öğretti.
Evet.
Tevhidi öğretti. Eğer diyor ilk gelen ayetlerde içki içmeyin, zina etmeyin deseydi hiç kimse bize bu din uymaz derdi herkes. Hazreti Ayşe kendi kanaatini söylüyor.
Çok.
Ama Allah önce emirleri, yasak şeyleri e, akla hitap etti. Allah'ın birliğini, kudretini, gücünü, göklerin yaratılışını, yerin yaratılışını, insanın yaratılışını, putların işe yaramazlığını, bunlar üzerinden kulların bilincini, idrakini imana yönlendirip onları belli bir zemine getirince, kuvvetlendirince sonra taşıyabilecekleri, artık taşıyabilecekleri şeyleri onlara emretti. Bu da o sürecin bir parçası, içkiyle ilgili olan bir parçası. وَمَعَ هَذَا bununla birlikte فَاِنَّهُ يَشْتَدُ تَحْرِيمُهُ وَقْتَ حُضُورِ الصَّلَاةِ. Bununla birlikte diyor, yani ayet mensuh olmasına rağmen, bu da ayrı bir konu. Müfessir neshedildiğini düşünüyor. Biz geçen ders bunu konuştuk. Yani aslında neshe gerek olmadığını. Ayet belli bir yasak getirmiş. Sonra gelen bir yasak o yasağı iyice pekiştirmiş.
Ama
Ayetin yasağı hala geçerli. Hala içkiliyken namaza yaklaşılmaz.
ama hocam sanki onun ardından içki diğer halde yaklaşabilirsiniz gibi deniliyor ama
Ama demiyor onu. Dese demiyor onu. Yani o ayet içki içebilirsiniz demiyor. O ayetteki hüküm açık.
ama ardından gelen şey ne dediğiniz binceye kadar yani bu hal geçin.
Yine geçerli. Tut ki bir adam içki içmiş.
Evet.
Günah etmiş şu an mesela. Bu adam namaz kılabilir mi?
Evet.
Bu ayet olmasa kılabilir.
Kendini bilirsin. Kendini bilirsin.
Bak bu ayet olmasa bu ayet içkiliyle namaz arasındaki fasılayı bu ayet açıyor.
Evet. Evet.
Bu ayet mensuhsa yoksa artık o adam namaz kılabilir. Yani ama bu ayet bize o kişinin namaz kılamayacağını söylüyor. Bir günah işlemiş ayrı o. Ama bu haliyle bu namaza da yaklaşamayacağını bize bu ayet söylüyor. Dolayısıyla ayeti bütünüyle iptal edilmiş, hükmü kalkmış e, görmek, yani mensuh bir bakıma öyledir. Buna gerek yok. Kaldı ki müfessir hem mensuh dedi hem de bizim bu söyle, söylediğimiz şeyin benzerini söylüyor. وَمَعَ هَذَا bununla birlikte فَاِنَّهُ يَشْتَدُّ تَحْرِيمُهُ وَقْتَ حُضُورِ الصَّلَاةِ. Namazın girdiği vakit haramlığı daha bir şiddetlenir diyor. Yani normal zamanlarda haramdır ama namaz vakitlerinde içki içmek daha bir haramdır. Neden? لِتَضَمُّنِهِ هَذَا الْمَفْسَدَ الْعَظِيمَ. Çünkü artık içkili halde namazın, içkiyle namazın da yan yana geldiği, dolayısıyla her iki ayetin sakındırdığı gibi üst üste binen bir yasaklama ile karşı karşıya geliyoruz diyor.
Evet.
Demek ki ayetin belli ölçüde hükmü devam ediyor.
Evet.
Ba'de husuli maksudi salati ellezî huve ruhuha ve lubbuha ve huvel huşû'u ve hudurul kalb. Neden çünkü böyle? Neden bu mefsede? Çünkü bu namazdan maksat olan şeyleri ortadan kaldırıyor. Namazın maksatlarını ortadan kaldırıyor. Namazın ruhunu, özünü ortadan kaldırıyor. O da nedir? Huşu, saygı. Saygı hissini, kendinde olmayan bir insanın, ne dediğini bilmeyen bir insanın saygı hissini yaşaması, hudurul kalp, kalbin olaya dahil olması, kalbin de namaza dahil olması, iç e, huzur. Bunlar sarhoş için düşünülemez. فَاِنَّ الْخَمْرَ يُسْكِرُ الْقَلْبَ. Çünkü hamr kalbi uyuşturur, sarhoş eder. وَيَصُدُّ عَنْ ذِكْرِ اللّٰهِ İnsanı Allah'ı anmaktan uzaklaştırır. وَعَنِ الصَّلَاةِ Namazdan uzaklaştırır. وَيُؤْخَذُ مِنَ الْمَعْنَى مَعَ الدُّخُولِ فِي الصَّلَاةِ فِي حَالِ النُّعَاسِ. Aynı şekilde el-mufred, aynı şekilde bu ayetin manasından baskın uyku esnasında, baskın uykulu hal esnasında da namaza girmenin uygun olmadığı hükmü çıkarılabilir diyor. Niye için? Kıyasla çıkarılır yani. اَلَّذ۪ي لَا يُشْعِرُ صَاحِبَهُ بِمَا يَقُولُ وَيَفْعَلُ. Öyle bir baskın uyku ki e, sahibi, uykunun sahibi ne yaptığını ve ne söylediğini bilmiyor. Böyle bir haldeyken namaz kılmayı Hazreti Peygamber uygun görmüyor. Demin okun e, Selçuk kardeşimin hatırlattığı hadiste e, annelerimizden birinin böyle bir halde namazı hatta ipe dayanarak, yaslanarak kılmasını uygun görmemiş. Aklın başındayken, e, halin, şuurun, vaktin, takatin yerindeyken kıl. Uyku gelince de bırak diyor. Bel lealle fihi işaretun ila ennehu yenbagî limen arada salata en yakta anhu kulle şâgilin yuşgilu fikrahu. Hatta bu ayette şöyle bir işaret de var. Namaza, namazı murad eden, namaza yönelen kimse her türlü fikrini meşgul edecek şeyden kendisini sıyırmaya çalışması lazım. Bu da ayetten anlaşılıyor. Değil mi ki sar, sarhoşluk hali ne dediğini bilmez bir hal namaz için uygun değil. Bu yüzden sarhoşlara namaz yasak. E öyle bir fikir hali düşünün ki bir meseleye odaklanmış onu düşünüyor. Bir ticareti düşünüyor mesela. Namazı bitirdiğinde hangi sureyi okuduğunu bilmiyor. Benzerlik var. Müfessir bu paralellik üzerinden e, sonuç çıkarıyor, hüküm çıkarıyor.
Hocam paylaşsak mı bilmiyorum da ben buradan şeye de geçmiştik.
Yemek hazırken namaza girmeyin demiyor mu?
Ben size sormuştum. Kişi ne okuduğunun hiçbirini bilmiyor.
Anlamını bilmiyor.
Anlamını da bilmiyor. Hatta bazen icabında kelimeleri de değiştirebiliyorsun. Yani sıkıntı da oluyor. İşte ben onlara ben onlara tapmam derken taparım derse ya da Allah'la Allah'tan başkasını çağırmayın Derken Allah'la birlikte onu da çağırın derse gibi.
Hazreti Ali gibi.
Yani böyle ne manaya geldiğini bilmiyorsa sıkıntılı olur mu?
Yani bunları iyileştirmesi lazım.
Biraz zorlamak gerekir. Evet.
Böyle olması, böyle devam etmesi hoş bir şey değil. Eğer böyle okuyorsa, böyle devam ediyorsa, namazda okuduklarıyla Cenab-ı Hakk'a ne söylediğini bilmiyorsa, Fatiha'yı okuyor ama nasıl Cenab-ı Hakk'a yakardığını, yalvardığını, münacatta bulunduğunu hiç bilmiyorsa, bu, bu o an kalıcı bir o durum olmamalı. O an itibariyle namaz namaz değildir falan denmez de, buralardan yola çıkarak bu kişinin geliştirmesi lazım kendini. En azından o okuduğu şeylerin anlamlarını bilmeli, zamanla bunları öğrenmeli vesaire. Bu noktada ciddi bir, yani bir, bir, bir bunu böyle sabit, normal bir durummuş gibi sürdürmemeli.
Bir ömür boyu devam ettirmemeli.
Çünkü ne dediğini bilmiyor. Sarhoş da ne dediğini bilmiyor. O da ne dediğini bilmiyor. Okuduğun ne anlama geldiğini bilmiyor. Bu zaten akla da aykırı bir şey. Yani biz başka bir dinin mensubuna ibadet ederken sorsak şu anda ne söylüyorsun sen? Tanrı ile ne konuşuyorsun? Bilmiyorum, bunları böyle ben ritüel olarak ezberledim dese ne kadar körce bir din anlayışı diye büyüğümüz küçüğümüz herkes yadırgar bunu. Benzer bir şey biz yapınca ne oluyor? Farklı olmuyor. Kemudafa'atil ahbetheyn. Mesela bu iki habis, yani büyük abdest ve küçük abdestin kişiyi kovalaması. Bu da böyle bir şey. Buraya da çıkabiliriz diyor aynı yoldan. Ondan sonra وَالتَّوَقْلِ ta'amin, bir yemekten ötürü bir yemeğe yönelmiş olma. Bir yemeğin arzusu, yani yemek konmuş. Ee, siz o yemeğin tesirine, tesiri altına girmişsiniz. Mideniz salgıları üretmiş. Vücut onun iştihası içerisinde siz namaza yönelmişsiniz. Vücut mıknatıs gibi yemeğe yöneliyor. Buna benzer çekimlerden kurtulmak. Kema varada fi zâlikel hadîsi sahih. Nitekim bunlar müfessir diyor ki sahih hadislerde geçiyor. Böyle durumdaki kimselerin namaz kılmaktansa bu sıkıntılarını önce gidermeleri gerektiği. Thumma kâle, sonra Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا cunuben, sarhoşluk konusu bitti. Cünüpken de namaza yaklaşmayın. İlla abiri sebilin, bir yolu, herhangi bir yolu, sebil, herhangi bir yolu geçenler olmak hariç. Ey yani la takrabu salata, namaza yaklaşmayın. Halete kevni ahadikum cunuben, biriniz cünüp haldeyken. İlla fi hadihil hali, ancak bu halde. Ve huve, o hal ne? Abirus sebil, yolun
Tam olarak bilmek.
geçeni, yol geçen. Bu abir sebil hadisi var.
Hangisi?
Kun fid dünya ke